Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Clash Royale'de iki bin kupa oluyoruz ve iki bin kupa olma şerefine bu videodan olabildiğince fazla like istiyorum. Şuraya ilk yorum koyayım. Siz de çıkmak için hem bildirimleri açın. Abone olup like atmayı unutmayın ve arkadaşlar şöyle bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Bu başlangıcı birazcık uzun tutmak zorunda kalacağım. Arkadaşlar iki bin kupa olduktan sonra iki tane canlı yayın açtım ben. Onlara da şu şekilde ulaşabilirsiniz. Shorts falan paylaşmıştım. O, o öncelikle daha neyse. Arkadaşlar bu bayağı geç geliyor bir de video. beş altı gündür yaklaşık video gelmiyor. Bunun için de çok özür diliyorum sizden. Ve aynı zamanda arkadaşlar bunun telafisini nasıl getireceğim diye söylüyorum. Ya beş gün video atlamak çok fena oldu. Bir de sınavlar da başlıyor. iki hafta boyunca tam video gelemeyecek yani. Bilmiyorum, arada atabilirsem atarım ama yani bayağı zor olacak. Çünkü iki hafta video atmak ve beş günde bir video atmak falan bayağı sıkıntılı, sıkıntılaştı. O yüzden arkadaşlar yazın olduğunda arkadaşlar bu arada kanallara açıklamadan ulaşabilirsiniz. Her gün Ömr Gaming kanalından bir video ve bir shorts gelecek. Ve arkadaşlar shortsların her biri de bayağı editli olacak. Videoları da yine editli yapacağım ama Clash Royale oynarken çok edit yapmıyorum, eklemiyorum biliyorsunuz. Neyse, haftada bir Ömer, Ömer konuşamadım. Haftada bir Ömer Tokat kanalından video gelecek ve her gün Ömer'e Shorts kanalından iki video, iki shorts gelecek. Çünkü o kanalda uzun zamandır video atmıyorum. Onu da söylüyorum. O zaman arkadaşlar biz yavaştan geçelim. Bayağı uzun oldu burası. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada açıklamadan hızlı bir şekilde vlog kanalıma ve shorts kanalıma ulaşabilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım. bin dokuz yüz elli yedi kupayım bu arada arkadaşlar. Adam da iki bin kupa çıktı. Oha yani. Neyse sorun yok. Halledeceğiz arkadaşlar inşallah. Evet şimdi başladık. Bu arada alanımız arenam yani iki bin kupayı gelince çok güzel şeyler olacak herhalde. Evet arkadaşlar başladık şimdi. Bakalım nasıl bir şey yapacağız. Hadi hayırlısı yani, bekleyelim görelim abi. Şu an adam yine fena başlamadı bu arada. Gayet iyi başladı. Neyse devam attım. Adam da tam şu an iki bin kupaya. Adam iki bin kupa olmuş, düşmek hiç istemiyor. Ama biz arkadaşlar adamı düşüreceğiz. Hiç merak etmeyin. Hadi hayırlısı. iki bin kupa olacağız umarım. Evet arkadaşlar şimdi bu arada çok fena atak yaptık. Abi kuleyi alıyoruz. Yes, alacağız alacağız aldık. Yeah, işte budur be yavrum. Arkadaşlar bu arada videolara gelen desteğin düşüşünden dolayı lütfen arkadaşlar bu düş artık bitsin. Düşmesin artık videolarım. Hiç, hiç sev-, sevmedim bunu yani. Çok düşüyor. Arkadaşlar onu da düzeltelim. Geçen video mesela dört beş like gelmiş. Yani hele ki maçları da gayet kolay ve hızlı bir şekilde kazanıp üç taş çekmiştim. Ama yine de gelmedi. Bir, yenildiğim maçlarda daha çok like geliyor abi. <laughs> Anlamadım. Ya abi silahşör senin ben. Neyse.
Oğlum bak ateş topu gelmeyecek ona diye korktum vallahi ya. Vallahi arkadaşlar az kalsın gelmiyordu. Neyse sorun yok. İskeletlerle orayı aldık bu arada. Şimdi devi de attım. Adama efsane bir atak yaptık. Ya abi sen domuz bincisinden başka bir şey bilmez misin? Full domuz bincisiyle hasar verdin ha sen de. Adama bakar mısın? Terbiyesiz kardeşim. Bu arada kuleyi alıyoruz. Kuleyi alıyoruz. Kuleyi alıyoruz. Kuleyi alıyoruz. Kuleyi alamadık. yüz kırk üç canı var ya. Neyse şuraya barbar atalım. Şöyle bir iskelet ordusu. Şöyle hızlı bir şekilde bir atağa çıkıyoruz. Adam artık yenemez bu arada. Çok zor. Oo, mal gibi attı bu arada. Kötü attı bence. Tabii üçü öldü ama neyse. Orayı katmıyoruz arkadaşlar. Aldık. Hadi kuleyi alalım artık. Ya yeter hocam, bu ne? Kuleyi alalım artık. Heh, bitti sonunda ya. Geber. Evet. iki bin kupalı adam <laughs> düştü şu an bin dokuz yüz yetmişe. Oha! kırk üç kupa geldi. Bir şey diyeceğim, iki bin olabiliyor muyuz? Ah be, ama neyse yeni arenaya ulaştık bu arada. Kraliyet are- arenası. iki bin olduk. Abi iki bin olduk tek maçta. Hocam video acayip kısa oldu bu arada. Yok ben yine böyle yapmayacağım. Neyse arkadaşlar, evet iki bin olduk. Ben böyle bir şey zannetmiyordum. İki maç falan olacak zannediyordum. Ama yok abi. Şu an adeta iki bin olduk. Bildiğin mükemmel arkadaşlar. Yeni arenaya da geçmiş olduk. Kaçıncı arenamış bu? yedinci arenaya ulaştık. Tam iki bin kupada. Evet öyle. Vallahi olduk şu anda. Gayet iyi. Şöyle biraz bağış yapalım ama bir daha maça girmek riskli. Ki maça girdiğimizde galiba arkadaşlar kupa düşmüyor muyduk neydi ya? Vallahi emin değilim, bilmiyorum tam. Neyse boş verin ya. Geçelim mi geçmeyelim şu an emin değilim ama evet. Risk alıyorum ve girdim abi. Arkadaşlar sizin için büyük bir risk alıyorum şu anda. yedinci arenada. iki bin kupayız, adamda iki bin yirmi altı kupa, bak inşallah düşmeyiz ya. Hadi bakalım. Yani şu an çok riskli bir şey yaptım. Bu arada yeni karakterler de gelmeye başlıyormuş galiba bundan sonra. Evet arkadaşlar, adama yeni bir sürü karakter çıkmış. Acaba ben de bu maçtan sonra çıkacak mı? Göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bombacı attım. Bombacı. Öldürmeci.
Atamıyor ki ya. Bence bombacının da şeyi işte buna yavru ejderha hasar vurması gerekiyor. Bir dakika, orayı yavru ejder attım. Ya adam hala kuleye vuruyor. Bir kere nişanını aldı mı geri çevirmiyor. Neyse tamam, bu maçı da alacağız arkadaşlar inşallah. Yani risk aldım. Çok büyük bir risk aldım. Ama hadi bakalım. Bu maçtan sonra zaten video bitecek. Evet. Alıyor muyuz kuleyi? Yok, o kadar değil ya. Çok abarttım. Oğlum adam iki bin yirmi altı kupa. Herhalde işte bir tane maç atmış. Ondan sonra bunu yapmış diye düşünüyorum. Sonra işte gelen kutudan bunlar çıktı. Bence öyle bir şey var. Arkadaşlar bana da bir şeyler çıkar herhalde o zaman ya. Abi şu goblini acayip kullanıyorlar. Oha, ölüyoruz. Öldük lan oğlum, goblinler deli dehşet vurdu bu arada. Terbiyesiz vurdu yani. Bu nedir? Oğlum bu ne ya? Orada bir şey oluyor. Bu arada devle birazcık vuracağız. Belki de öldüreceğiz. Bitirir miyiz? Hadi be. Ah be. Olmadı. O zor çünkü yani birazcık sıkıntı. Lan! Oğlum yavru ejder direkt vurdu ki onları. Abi sıkıntılı. Sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Bir dakika, bizim kule de gitmişti. Çok sıkıntılı. Hocam bu ne sir bir sıkıntı. Ne? Evet. Çok şükür sıfır kupa geliyormuş da kurtulduk ya. Vallahi o kadar kötü bir histi ki. bin dokuz yüz yetmiş kupaya düşeceğim diye ödüm koptu ama. Neyse, Allah'tan iki bin kupada kalıyoruz. Ama arkadaşlar ben bir maç daha gireceğim. Bu maçı kazanmak istiyorum. Sonra videonun sonuna geliriz arkadaşlar yavaştan. Bu maç son maç. Hadi bakayım. Zaten sonuçta arkadaşlar her şekilde bu kupada kalacağız. Sonra gelen bir kutu falan olacak herhalde. Bunlardan da şunlar çıksın artık. Bu arenada gelir diye düşünüyorum artık. Şu garip grup çok iyi şeyler. Gelsin yani artık. Çünkü az adam adam oynadığı şeyler terbiyesizdi. Bir de adam iki bin kupa. Şu an artık çıkma ihtimalleri çok yüksek herhalde. Ben de iki bin kupayım ama çıkmadı bana. Neyse. Hadi bir alalım diyecektim. Neyse ya, şu an alacağız o kuleyle. Hasar vuramayacak bu arada. Tamamdır. Devle atağa çık. Bir dakika. Evet, devle atağa çıkacağım.
Hocam ya herkes de var onlardan, bana da çıksın istiyorum. Şimdi gelecek kutuda alalım şunları artık. Buraya hasar vursana. Oo güzel bu arada, aldık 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 aldık, ağlamayın. Tamam arkadaşlar, alev topu atacağım şimdi bunlara. Yine bir fayda etmedi ya. Şunlara bak oğlum. Terbiyesiz karakterler. Bu ne ya? Şu şeye çok beğendim bu arada. Ya yüz on iki canı kalmış. Şu işe bak, yemin ederim. Bombacıyı da çok yanlış yere attım. Biraz daha geriye atacaktık. Ya abi kule çok vuramıyor şu Valkür'e. Tamam bak artık o yüz on iki canlı bitireceğiz. Şuraya da bir top attım. İki canı kalmış. Bir türlü ölmüyor arkadaşlar. Vallahi sinir krizi ya. Topu alacağız. Bak şunu alacağız bu arada. Bakalım. Zaten gücü çok yok. Abi ya manyaksı bir şey bu arada bunlar. Kuleyi alamayacaksın. Tamam bakın oraya attım. Alacağız bu arada orayı. Ya o ne be? Terbiyesiz bir şey bu arada. Çok kötü. Tamam çok güzel bir taktik de oraya aldık. Bu maçı inşallah alacağız ya. Alıyoruz maçı. Hiç kusura bakma, alacağız bir şekilde. Ya yine aynısını attı ya. Abi çok çok uzaktan vuruyor yani. Bu arada arkadan bir yatak daha yaptım. Hem de ne yatak. Bombacı da attım. Öyle bir şey yaptım ki yani oraya ben. Çok iyi yani. Çok güzel. İki taş çekebilir miyiz? Hayır. Sakın sakın sakın. Sakın. Hayatta olmaz. Tamam tamam rahatız. Çok rahatız. Adam hala gidiyor ama maç bitti kardeşim. Yeter. Yeter yani. Evet. O zaman harbiden de güzel bir şekilde iki bin kupa olduk. Hatta sonra iki maç attık. Birini yenildik, sonrasını yendik ve tam iki bin otuz kupa olduk. Vallahi korktum arkadaşlar. Herhangi bir kötü bir şey olabilirdi. Allah'tan o düşündüğüm şeyler olmadı. Vallahi bin dokuz yüz yetmiş kupaya düşsek şimdi yine iki bin kupa oluyorduk ama bilemiyorum yani. Neyse. O zaman videonun sonuna gelelim. Görüşürüz ve bye.